Nedir bizim bu Avrupa vizesi çilemiz? Kolombiya girebiliyor. Venezuela elini kolunu sallaya sallaya geziyor. Bizim Ayşe teyzemiz 2 kere Paris'e gitmiş, Roma'ya da uğramış, dondurmasını yemiş. Yine de vize işlemi sırasında sanki Mars'a gitmek istiyormuş gibi belge topluyorlar. Hem de ne belgeler? Tapu, banka dökümü, emekliyse emekli maaşı, neredeyse dedesinin mezarının yerini soracaklar. Evdeki kedinin aşı karnesi. Yetmiyor, geri dönecek misin diye soruyorlar. 20 yıldır geri dönüyorum zaten, bak buradayım. Biliyorsunuz Avrupa bir umut yeşertti içimizde. Sistemde el arttırıyorum dedi ve Cascade uygulaması başladı. Kademeli yükselme diyebiliriz buna. Dediler ki 3 kere kısa vize aldıysan al sana 1 yıllık vize. 1 yılı güzel kullanmışsan buyur 2 yıllık. 2 yıl problemsiz geçtiyse hop 5 yıl. Ama ne hikmetse bu sistem herkese uygulanmıyor. Kaç kere vize aldığımı bilmiyorum. Belki 11.sinde yine 3 ay kal gel, 6 ay kal gel diyorlar. Durum daha bitmedi. Geçenlerde bir haber geldi Uganda'dan. Uganda yeşil pasaporta vize istemeye başlamış. Evet, Uganda. Yani yeşil pasaportla dünyayı gezeriz hayalleri Uganda sınırında son buluyor sanırım. Fakat bomba açıklama Avrupa Birliği Komisyonu'ndan geldi. 2025 Haziran ayında Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı Hans Otto Ossowski, Türk halkına yönelik vize uygulamasını utanç verici olarak nitelendirdi. Ossowski, Kolombiya, Gürcistan ve Venezuela gibi ülkelerin Avrupa Birliği'ne vizesiz seyahat edebildiğini ancak Türkiye'nin bu haktan mahrum bırakıldığını belirtti. Ayrıca Türkiye'nin vize serbestisi için 74 kriterden 66'sını karşıladığını ve sürecin yeniden değerlendirilmesi gerektiğini vurguladı. Bakın bunu biz değil kendileri söyledi ama tabii ki ortada bir sonuç var mı? Yok. Yani hem yaptıklarının doğru olmadığını kabul ediyorlar hem de bunu sürdürüyorlar. Böyle bir düzen. Bu arada 2026 yılının son çeyreğinden itibaren Avrupa Seyahat Bilgi ve Yetkilendirme Sistemi, ETIAS kısaca, devreye girecekmiş. Bu sistem vize muafiyeti olan ülkelerin vatandaşlarının da Schengen bölgesine giriş yapmadan önce çevrim içi bir seyahat izni almalarını zorunlu kılıyormuş. ETIAS başvurusu 18-70 yaş arası kişiler için 7 avro ücretle yapılacak ve onaylandıktan sonra 3 yıl veya pasaportun süresi dolana kadar da geçerli olacakmış. Tabii şu anda bizimle ilgisi yok bunun. Bize düşen ne? Belgeleri toplamaya devam.